Herkese merhaba. Şöyle bir düşünelim. Çocuklarımızın geleceğini ekranlarda mı yoksa yemyeşil doğanın tam kalbinde mi büyütmek isteriz? Bugün işte tam da bu konuyu, doğa eğitiminin neden artık bir lüks değil de temel bir ihtiyaç olduğunu konuşacağız. Ve en önemlisi, yeni nesilleri doğayla nasıl yeniden barıştırabileceğimize dair somut adımları birlikte keşfedeceğiz. Hazırsanız hadi başlayalım. İşte bugünkü bütün sohbetimiz aslında bu temel sorunun etrafında dönecek. Çünkü mesele çocuklarımıza sadece ağaçların ismini öğretmek değil, onlarla gerçek derin bir bağ kurmalarını sağlamak. Gelin bu sorunun cevabını önce Türkiye'deki duruma bakarak, sonra da dünyanın ilham veren örneklerinden dersler çıkararak adım adım bulalım. Bakın, doğa eğitimi öyle vakit bulursak yaparız denecek bir hobi değil. Hayır, tam aksine bir çocuğun gelişiminin tam merkezinde yer alıyor. Yapılan araştırmalar o kadar net ki, problem çözme becerisinden duygusal dengeye, fiziksel sağlıktan sosyal uyuma kadar her alanı besliyor. Ama bana sorarsanız en önemlisi gezegenimizi koruyacak o içsel motivasyonu, yani empatiyi ve sorumluluk bilincini filizlendirmesi. İşte bugünkü yol haritamız da bu şekilde. Önce konunun neden bu kadar hayati olduğunu iyice anlayacağız. Sonra ideal hedeflerle sahadaki gerçekler arasındaki farkı, yani o aşmamız gereken mesafeyi göreceğiz. Ardından dünyadan ilham verici örneklere, yani başkalarının inşa ettiği sağlam köprülere bakıp Türkiye için kendi köprümüzü nasıl inşa edebiliriz bunu konuşacağız. Evet, ilk durağımız konunun temeli. Neden doğa eğitiminden bu kadar çok bahsediyoruz? Çünkü bu sadece çocukların eğitimiyle ilgili bir mesele değil, aynı zamanda hepimizin nasıl bir gelecekte yaşayacağını belirleyecek kritik bir konu.
Şimdi burada kilit bir kavram var. Doğa temelli öğrenme. Bu doğa hakkında bir şeyler öğretmekten çok daha fazlası. Bu doğanın kendisini bir öğrenme aracı, bir laboratuvar olarak kullanmak demek. Yani matematik dersini bir dere kenarında suyun hızını ölçerek, resim dersini ormanda farklı dokulardaki yaprakları çizerek yapmak gibi. Kısacası öğrenmeyi sınıfın o dört duvarı arasından çıkarıp hayatın ta kendisine katan, yaşayan, nefes alan bir pedagoji bu.
Şimdi gelelim en büyük gelişim fırsatının nerede yattığını. Yapılan çalışmalar, Türkiye'de kağıt üzerindeki hedeflerle sahadaki uygulamalar arasında bir mesafe, bir boşluk olduğunu gösteriyor. Ama gelin bunu bir eksiklik olarak değil, potansiyelimizi gerçekleştirmek için önümüzdeki harika bir fırsat alanı olarak görelim.
Peki bu mesafe tam olarak ne anlama geliyor? Durum aslında çok net. Politikalarımıza, müfredatımıza baktığımızda çevre bilincini hedefleyen harika amaçlar görüyoruz. Ancak iş uygulamaya geldiğinde özellikle sınav odaklı sistemin yarattığı baskı, öğretmenlerimizin bu hedefleri hayata geçirmesini zorlaştırabiliyor. Haliyle doğa temelli eğitim de ister istemez ikinci plana atılabiliyor.
Bu gelişim alanlarını biraz daha açalım isterseniz. Öğretmenlerimizin karşılaştığı durumlar genelde dört başlık altında toplanıyor. Birincisi, bu konuda yeterli pedagojik eğitim eksikliği. İkincisi, okul dışı bir etkinlik için aşılması gereken idari ve bürokratik engeller. Üçüncüsü, velilerin güvenlik endişeleri ya da bu tür etkinlikleri ders kaybı olarak görmesi gibi sosyokültürel faktörler. Ve tabii ki en önemlisi, tüm sistemi etkileyen sınav baskısı. İşte bu dinamikler, uygulamaların önündeki en temel zorluklar olarak karşımıza çıkıyor.
Evet, gelişim alanlarımızı net bir şekilde anladık. Şimdi sıra ilham almakta. Dünyanın farklı köşelerinde bizdekine benzer mesafeleri aşmış ve doğaya gerçekten sağlam köprüler inşa etmiş ülkelere bakacağız. Bu harika modeller bize kendi yolumuzu çizerken müthiş bir ışık tutacak.
İlk durağımız, eğitimdeki başarısıyla her zaman hayranlık uyandıran Finlandiya. Onların yaklaşımı o kadar bütünsel ki, doğayı ayrı bir ders konusu yapmaktan çıkarıp, eğitimin temel felsefesine ve okulun gündelik hayatına tamamen entegre etmişler.
Peki, Finlandiya'nın sırrı ne? Onlar için doğa ayrı bir ders değil, eğitimin ta kendisi, ruhu. Ekososyal eğitim adını verdikleri bir felsefeleri var. Bu felsefeyle sürdürülebilirlik okulun her anına, her dersine yayılmış durumda. Bir düşünsenize, öğretmenler dersi dışarı taşımak için özel bir izin almak zorunda değiller. Bu zaten işlerinin doğal bir parçası. Bu sayede bir ağacın boyunu ölçerek geometri öğrenmek onlar için son derece sıradan, günlük bir aktivite.
Şimdi rotamızı okyanusun ötesine, Kanada'ya, özellikle Ontario eyaletine çeviriyoruz. Onların yaklaşımı ise biraz daha farklı, daha politika odaklı. Yani doğa eğitimini tesadüflere bırakmamışlar, net hedefler ve sorumluluklar belirleyen, tıkır tıkır işleyen bir sistem kurmuşlar.
Kanada'nın Ontario eyaleti bu işi hiç şansa bırakmıyor. Onların en büyük gücü, herkesin rolünü ve sorumluluğunu net bir şekilde tanımlayan sağlam bir politika belgesinden geliyor. Hedefleri de sadece çocuklara bilgi vermek değil, çevre sorunlarını anlayan, eleştirel düşünen ve çözüm için harekete geçen çevresel okuryazar nesiller yetiştirmek. Bunu yaparken de okulları yalnız bırakmıyorlar. Yerel topluluklarla, sivil toplumla güçlü ortaklıklar kurarak bu hedefi gerçeğe dönüştürüyorlar.
Ve şimdi belki de en özgün, en etkileyici modele geldik: Japonya ve onların Satoumi yaklaşımı. Bu kavramı daha önce duymuş muydunuz? Satoumi, insanın doğayla uyum içinde yaşadığı, hatta insan etkileşiminin doğayı daha da zenginleştirdiği, daha verimli hale getirdiği yerleri tanımlıyor. Bu sadece bir eğitim modeli değil, bu bir yaşam felsefesi.
Japonya'daki deha, eğitimi hayatın ta kendisi yapmasında saklı. Öğrenciler müfredatı kitaplardan değil, bizzat yerel balıkçılardan, çiftçilerden, yani o işin ustalarından öğreniyor. Hayal edebiliyor musunuz çocuklar? Dersin bir parçası olarak denize açılıp yosun tarlaları kuruyorlar. Bu sadece bir ders değil ki. Bu, yaşadıkları toprağa kök salmalarını sağlayan, onlara gerçek bir kimlik ve aidiyet duygusu kazandıran otantik, unutulmaz bir deneyim.
Dünyadan aldığımız bu harika derslerden ve ilhamdan sonra şimdi tekrar evimize, Türkiye'ye dönüyoruz. Peki biz bu harika modellerden yola çıkarak kendi coğrafyamıza, kendi kültürümüze özgü o eşsiz köprüyü nasıl inşa edebiliriz? Kaynaklar bize kısa, orta ve uzun vadeli adımlardan oluşan son derece pratik bir yol haritası sunuyor. Peki hemen yarın ne yapabiliriz? İlk adımlar neler olabilir? Her şey öğretmenle başlıyor, değil mi? O yüzden onları teorik bilgilerle değil, bizzat doğanın içinde uygulamalı atölyelerle donatmalıyız. Sonra bu harika fikirlerin ve ders planlarının kaybolup gitmemesi için herkesin ulaşabileceği dijital bir kaynak platformu kurmalıyız. Ve belki de en keyiflisi, yaşayan okul bahçeleri gibi pilot projelerle o gri beton bahçeleri küçük yeşil yaşayan laboratuvarlara dönüştürerek işe koyulabiliriz. Orta vadede ise artık sistemi daha da güçlendirmemiz gerekiyor. Bu ne demek? Doğayı sadece fen bilgisi dersine hapsetmek yerine sosyal bilgilerden sanata, hatta matematiğe kadar tüm müfredata yaymak demek. Ayrıca tıpkı Kanada'daki gibi bürokrasiyi azaltan, öğretmenlere yasal güvence veren net bir çerçeve oluşturmak ve Finlandiya modelinden esinlenerek okullara destek olacak bölgesel doğa okulu merkezleri kurmak anlamına geliyor. Uzun vadeli vizyonumuzsa bu kültürü artık kalıcı hale getirmek. Bu da ancak döngüyü en başından, yani öğretmen yetiştiren eğitim fakültelerinden başlatmakla mümkün olur. Doğa pedagojisi dersleriyle donanımlı öğretmenler yetiştirmeli, değerlendirme sistemimizi sadece bilgiyi değil, tutumları ve davranışları da ölçecek şekilde dönüştürmeliyiz. Ve en heyecan verici kısmı, Japonya'dan aldığımız ilhamla Türkiye'nin Karadeniz ormanlarından Ege kıyılarına uzanan o eşsiz coğrafyalarına özgü, yerel kültürle iç içe geçmiş kendi harika modellerimizi yaratmak. Harika bir yol haritamız var, değil mi? Ancak biliyoruz ki her büyük yolculukta olduğu gibi bu yolda da karşımıza bazı engeller çıkabilir. Bunları öngörmek ve hazırlıklı olmak çok önemli. Ama bunları birer dur işareti olarak değil, üzerinden atlamamız gereken küçük tümsekler olarak görmeliyiz. Peki odaklanmamız gereken kilit alanlar nereler? 1. Sürdürülebilir finansman modelleri yaratmak. 2. Bürokratik süreçleri daha esnek hale getirmek. 3. Toplumdaki o gerçek öğrenme sadece sınıfta olur algısını dönüştürmek. Ve tabii ki dördüncüsü ve en büyüğü sınav sisteminin yarattığı baskıyı doğru yönetmek. İşte bu dört alana odaklanmak yol haritamızı başarıya ulaştıracak anahtar olacaktır. Tüm bu zorlukları konuşurken bizi motive eden çok ama çok güçlü bir gerçek var. Tema Vakfı'nın yaptığı bir araştırma şunu gösteriyor: Türkiye'deki okul öncesi çocukların %91'i, yani neredeyse tamamı, çevrelerinde daha fazla ağaç ve hayvan olursa daha mutlu olacağını söylüyor. Bu o kadar net bir mesaj ki çocukların doğaya olan bu içsel, bu derin arzusunu gösteriyor. Aslında bizim yapmaya çalıştığımız şey sadece onların bu en doğal ihtiyacına cevap vermek. Ve bu analizimizi odağı büyük politikalardan alıp bize, yani her birimize, bireylere ve topluma çeviren bu güçlü soruyla bitiriyoruz.
İster öğretmen olalım, ister ebeveyn, ister yerel yönetici, ister sivil toplum gönüllüsü. Bu köprünün inşasında her birimizin alabileceği bir rol var. Unutmayalım ki geleceği doğada büyütmek hepimizin ortak sorumluluğu. Bu konuda düşünmeye ve en önemlisi harekete geçmeye kesinlikle değer.